İşte, Dunkleosteus'un okyanuslara neden hükmettiği. Yaklaşık 360 milyon yıl önce Devoniyen dönemin en korkutucu yırtıcılarından biriydi. Kalın zırhlı plakalarla kaplı kafası ve güçlü çenesi, onu okyanusların zirvesine taşıdı. Günümüz köpek balıklarından bile daha ölümcül olan bu dev yırtıcı, tek bir ısırıkta avını parçalayabiliyordu. Sivri dişleri yerine bıçak gibi keskin kemik levhaları vardı. Bu da onu bir yaşayan makas haline getiriyordu. 10 metreye kadar ulaşan boyutuyla, o dönemin en büyük avcılarından biriydi. Peki, bu dev canavar nasıl yok oldu? Devoniyen kitlesel yok oluşu ile bağlantılıdır. Bu olay, dünya tarihindeki en büyük 5 kitlesel yok oluştan biri olarak kabul edilir ve okyanus ekosistemlerini derinden etkileyen büyük çevresel değişikliklere neden olmuştur. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayamayarak ve besin zincirindeki bozulmalar nedeniyle yok oldu. Ancak, onun korkutucu mirası fosillerinde yaşamaya devam ediyor.